Muhtarım beni o gün buraya davet etti. Ben duyarlı bir adamım. Tamam mı? Vatandaşımızın sıkıntılarına karşı çok duyarlıyım, huzursuz olurum. Bak hemen 3 gün içerisinde Allah razı olsun. Allah hepimizden razı olsun. Şunu bilin yalnız bakın. Büyükşehir'de Kırsal Daire Başkanımız Yasin Bey'den Allah razı olsun. Kendilerine teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Gittim. Burada sizlerin sıkıntısını anlatınca derhal başkanım dedi. Talimat verdi. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Memduh Büyükkılıç Başkanımız, hepinize selamlar Bünyan'a.
Aleyküm selam.
Şimdi Bünyan'da en az 9-10 tane sokağımızı yaptık. Bacım sadece bura değil. Anlatabildim mi? Bak Özkan Bey, Allah razı olsun kardeşim. Dedim ki aman Özkancı, bunlar bir bilsever. Titizlikle çalışın. Allah razı olsun. Dedi ki başkanım, dedi, vatanın milletini seven kardeşlerimiz bunların hepsi. Sağ olsunlar. Büyük emek veriyorlar bunlar, tamam mı?
Evet.
Yine söylüyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımızdan Allah razı olsun. Bizler ne talep ettiysek bana şunu söyledi. Selahattin Başkan, vatandaşımızı mağdur etmeyelim dedi. Bütün dünyanın ahalisine selamlarımı ilet. Vatandaşımızın ne sıkıntısı olursa ben senin arkandayım dedi.
Allah bin bin razı
Biz gücümüzü önce Allah'tan, sonra mensubu olduğumuz Cumhur İttifakı'ndan alıyoruz. Tamam mı? Allah izin verirse. Gel bakayım, hayırlı olsun asfaltımız nasıl? Memnun musunuz? Söyle bakayım. Bak o gün
Çok teşekkür ederim.
Senden bir ricam var. Yemeğinizi yedikten sonra şuralara biraz şu duvar diplerine, ablalar haklı. O su falan gitmesin buralara. Evler de eski, tamam mı?
Hallederiz.
Tamam.
Yanlış bir kişiye söyledim.
Tamam, tamam. Özkan Bey hemen halleder bunları, tamam mı? Başka bir isteğiniz var mı?
Yok,
Nereye?
Kaldırım yapmadı, kaldı.
Tamam, oralara kaldırım yaparım, yaparım. Tamam, tamam. Oralar kolay işler. Peki muhtarımdan memnun musunuz? He? Mustafa Bey'den memnun musunuz meclis üyemden?
Hepsinden de memnun.
Bak Allah, bunlar hiç beni durdurmuyor. He, bak kendi aranızda konuşmayın. Ne diyorlar? Durmadan. Gergemenin şu sıkıntısı var, Gergemenin bu sıkıntısı var. Peki Gergeme bizden memnun mu? Memnun mu? Büyükşehir Belediye Başkanımızdan, Memduh Başkan'dan memnun musunuz?
Hepsinden de memnun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ben de sizin hizmetkarınızım. 24 saat emrinizdeyim. Ben Bünyan'da yatıyorum, Bünyan'da kalkıyorum. Bilginiz olsun. Gece bunları yatağında yatırmıyorum. Gidiyorum, yemeğimi yiyorum. Diyorum ki gel Mustafa abi buraya diyorum. Şu Gergeme'yi bana bir gezdir diyorum. Gel bacım gel. Geziyoruz.
Gece tespit ediyoruz ne sıkıntılarınız varsa. Gel bacım gel. Nasıl, memnun musun? Pırıl pırıl oldu mu?
Çok şükür memnunum.
Hadi.
Allah razı olsun.
Ha.
Çok şükür.
Sizler ricam ne? Buralara sahip çıkın. Bak.
Zaten
Ha. Kıymetini bilin. Çünkü bakın ülkemizde ciddi bir ekonomik kriz var. Sadece ülkemizde değil, dünyada var bu ekonomik kriz. Ama elhamdülillah bunu önce Allah, sonra hükümetimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız Memduh Başkan sayesinde biz bu ekonomik krizi Bünyan'da hissetmiyoruz. Sayın Valimiz, Bünyan sevdalısı. Gökmen Çiçek Valim, Allah razı olsun. Elinden gelen bütün destekleri veriyor. Bünyan Kaymakamımız yine öyle hakeza çok çalışkan. Belediyemize her türlü destekleri veriyorlar. Neden? İnsanımızı seviyorlar, hizmeti seviyorlar, vatansever insanlar. Sizlerin huzurunda hepsine teşekkür ediyorum. Sizler de güle güle kullanın. Var mı başka bir isteğiniz var mı?
Yok, sağ olun.
Tamam. Tamam. Şimdi oralardaki yapacağımız asfaltla birlikte, yamalarla birlikte aşağı yukarı Gergeme'de 1 kilometre asfalt yaptık.
Doğru.
He, tamam mı? Yine söylüyorum. Bu hizmetleri bize sunan, bizlerden esirgemeyen Büyükşehir Belediye Başkanımıza Sonsuz şükranlarımızı sunuyorum.
Allah razı olsun. Başkanım, biz size güvenimizi, Tescilledik size.
Kırsal Daire Başkanımız öyle. Güvenin, güvenin. Şöyle siz Cumhur İttifakı'na güvenin.
Aynen öyle.
Tamam mı? Hem Sayın Cumhurbaşkanımıza hem Sayın Genel Başkanımıza güvenin. Buralarda da Memduh Başkanıma güvenin, bana güvenin. Bizi mahcup ettirmesin Cenab-ı Allah inşallah.
Amin. Amin.
Bizleri sizlere karşı rahat olun. Sayın Valimiz Bünyan üzerinde titriyor. Allah razı olsun. Sayın Kaymakamımız öyle. Çok çalışkan bir insan. Uyum içerisinde çalışıyoruz. Bak biz burada Bünyan'da AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, İyi Parti bile katıyoruz.
Hepsi kardeş.
Allah razı olsun. Birlik beraberlik içerisinde biz Bünyan Meclisimizde aldığımız bütün kararları 16-0 alıyoruz. Birlik ve neden? Ben her şeye açığım. Çok, çok şeffaf yönetiyorum.
Her şey Bünyan için diyorsunuz.
Çok şeffaf yönetiyorum. Neden? İyi Partili arkadaşlarıma da diyorum ki sağ olsunlar, zaten muhalefet yapmıyorlar da gelin arkadaşlar istediğiniz zaman beni denetleyebilirsiniz diyorum. Denetleyin beni diyorum. Neden? Çok şeffafım çünkü. Elhamdülillah.
Bir numarası oldunuz.
Bir numarası olduk. Elhamdülillah. Örnek olacağız. Biz bize güvenenlere mahcup etmeyeceğiz. Cenab-ı Allah bizlerin toplum içerisinde yüzünü yere bastıracak, hesabını veremeyeceğimiz, altından kalkamayacağımız işler yaptırmasın.
İnşallah.
Biz sizlere güveniyoruz, sizler de bize güvenin. Elimizden ne geliyorsa her türlü fedakarlığı yapmaya ben hazırım. 6 ay oldu göreve geleli.
Dediğim gibi büyüklerimizin çok ciddi desteğini aldık. Bu tabii bir de acemilik süreciydi belediye başkanlığında.
Evet.
Allah izin verirse hayırlısıyla, kazasız belasız, tertemiz şu kışa memleketimizi hem bünyan merkezimizi hem köylerimizi hazırlayalım. Ondan sonra yeni planlamalarımızda daha büyük hedeflerimiz var. Rabbim güç kuvvet versin inşallah. Tamam. Recep abi selamünaleyküm. Ben belediye başkanı Selahattin Metin. Nasılsın kurban oldum? Dur. Sen şurada yorulma. Özkan. Biraz da şu Recep abinin şuraya duvardı bile. İyi mi? Sen yorulma. Özkan Bey sağ olsun.
Allah razı olsun.
Buraların asfaltını atar. Tamam mı?
He, yaptılar orada da.
Tamam. Şurada biraz eksiklikler var. Sen yorulma. Eve git rahat otur. Sıcakta hastalanma.
Yok hasta.
Burayı Özkan Bey yaptırır. Tamam mı?
Allah razı Allah.
Hadi bakayım. Hadi Allah'a emanet ol. Dua et bize. Memnun musun benden?
Çok şükür.
Çalışmalarımızda.
Çok şükür.
Elhamdülillah. Hadi. Hadi.